Sayın seyircilerimiz merhabalar. Ben İbrahim Öztekin. Üzüntülü bir haberle karşınızdayım. Dün gece birden itibaren ülkemizde koronavirüsü olduğu söylenildi, belirtildi. Halkımız bugün neler yaptı peki? Bugünkü haberlerde gördüğüm şeyler neler? Halkımız sadece marketlere saldırmış. Sanki bugün kim alan aldı bir daha hiçbir şey alamayacak gibi marketleri boşaltmışlar. Bakın ey halkımız, korkmayın, tedirgin olmayın, cesaretli olun. Siz bugün marketlere saldırırken yarın bir daha dışarı çıkmayacak mısınız? Bir daha bir şey almayacak mısınız? O zaman ülkemizde biraz daha bir ilerleme olursa siz hiçbiriniz dışarı çıkmayacak mısınız? Yarın öbür gün bu hastalık, lanet olası koronavirüsü dediğimiz ölümcül hastalık ülkemizde biraz daha ilerleme olursa hiçbiriniz içeriden çıkmayacaksınız demek ki.
Menfaatçi insanlara fırsat vermeyelim. Bakın, çok menfaatçi insanlar var.
Korkmak yok. Cesaret sadece ve sadece tedbir ve sağlığımıza dikkat edeceğiz. Bunun dışında korkmayacağız. Cesaretli olacağız. Biz korkarsak bitmiş demektir. Biz Türkiye halkı olarak diğer ülkeler gibi olmayacağız. Cesaretli olacağız. Direneceğiz. Hepimiz el ele, kol kola, sırt sırta vererek bu lanet olası koronavirüsü dediğimiz pislik ölümcül hastalığıyla savaşacağız. Savaşacağız. Yalan dolanlara kanmayın. Kimsenin dediğine bakmayın. Sadece sağlığınıza dikkat edin ve kendi bildiğinizi yapın. Az önce ben haberleri izlerken haberlerden ne göreyim? Bazıları hala savaştan, ölmekten bahsediyor. Bugün savaş günü değil. Bugün öldürme günü değil. Bugün ölmemek için sırt sırta verip bu lanet olası virüsle savaşmamız gerekiyor.
Bugün barış günü. Bugün bir partinin savaşı değil. Sağcı yok, solcu yok, aşağı yok, yukarı yok. Hepimiz biriz bugün. Ne yapacağız? Hep birlikte direneceğiz. Hep birlikte bu hastalıkla savaşacağız. Korkmayacağız, cesaretli olacağız. Sadece tedbirimizi elden bırakmayacağız. Sağlığımıza dikkat edeceğiz. Pazar günü İzmir'de halkla röportaj yapacağım. Bakalım halkımız bu koronavirüsü için neler söyleyecek? Kim ne diyor acaba? Ne düşünüyor? Bizim bu videomuzun altına yorum yaparak bizimle röportaj yapmak isteyen de orada belirtebilir. Biz kendisine ulaşırız. Şimdi bu koronavirüsü söylendiğine göre İstanbul'da var. Şu anda var. Ve İzmir'de de olduğu söyleniliyor şu anda. Söylemlerde bunlar var. Ama şu anda açıklayıcı olarak ben bir şey görmedim açıkçası. Kimseden de pek bir şey duymadım. Sadece söylemler var. Bakın, çok menfaatçi insanlar var. Ülkemizde veya başka ülkelerde. Ben ülkemizin adına konuşuyorum. Şimdi bir durum söz konusu olduğunda, diyelim ki suya çok muhtaç olduğumuz vakitlerde su ne oluyor? Fırlıyor. Fiyatı yükseltiyorlar. Niçin? Halkın buna ihtiyacı olduğu için. Biz ne yapacağız? Fırsatçılara fırsat vermeyeceğiz. Bakın, bugün bizim ülkemizde belki milyonlarca maske üretimi yapılıyor. Yurt dışına gönderilmek için veya bizim ülkemiz için de aynı şekilde. Ben maske üretimi yapan kişilere sesleniyorum buradan. Diğer ülkelerde bizde hiç fark etmez. Bizimki de can, onlarınki de can. İki, bütün ülkeler biz neyi taşıyoruz? Can taşıyoruz. Bugün fiyatlar diyelim ki, örnek olarak söylüyorum. Maskelerin fiyatı bir T L ise eskiden bugüne aynı şekilde bir T L fiyatından satılsın. Fırsatçılık yapılmasın. Bakın ben az önce de söyledim. Yani bu başka bir şey değil. Bu yaşam, ölüm mücadelesidir.
Hani olur ya, bir insan hastalandığında, ambulansa konulduğunda, hastaneye götürüldüğünde ne yapıyoruz biz? Hani o ambulansın siren sesini biz duyunca trafikte nasıl hepimiz yol veriyoruz? Niçin? Çünkü içinde bir hasta var. Yaşam mücadelesi veren bir hastamız var içeride. Ne yapıyoruz? Hemen yol veriyoruz. Niçin? Bir an önce sağlığına kavuşsun, hayatını kaybetmesin, yaşamına devam etsin diye. O zaman bu ölümcül hastalıkta biz ne yapacağız? Hepimiz el ele, kol kola, sırt sırta olacağız. Menfaatçi olmayacağız. Kesinlikle olmayacağız. Bugün benim için ha dış ülkeler, ha bizim ülkemiz. İnsani olarak benim için bir fark yoktur. Onlar da bir insan, bir can taşıyor, biz de bir can taşıyoruz. Hepimiz insani olarak aynıyız. Bizim ne bir üstünlüğümüz var, ne onların bizden bir üstünlüğü var. Hepimizi kim yaratmış? Yüce Rabbim yaratmış. Hepimiz can taşıyoruz. Hepimiz bu dünyaya emanetiz. Bugün en çok satışı olan bir de kolonya var. Halkımız kolonyaya saldırmış. Herkes kolonya alma peşinde. Kolonya satan firmalara da sesleniyorum ben. Bugün halkımızın kolonyaya ihtiyacı var diye fiyatı yükseltmeyin. Yükseltmeyin. Gerekiyorsa fiyatı düşürün, yükseltmeyin. Çünkü bu vatandaşın o kolonyaya ihtiyacı var. Niçin ihtiyacı var? Yaşam mücadelesini devam etmesi için ihtiyacı var. Süs için, kokması için, başka bir şey için değil. Bugün bir süs için, kokması için, yüzüne sürmek için olmuş olsaydı derdim ki tamam. İstediğiniz ne yapıyorsanız yapın. Ama bugün bir yaşam mücadelesi olduğu için sizin onun fiyatını asla yükseltmemeniz lazım. Siz onun fiyatını yükseltirseniz bu demek oluyor ki siz menfaatçısınız. Menfaatçi. Bizim böyle bir günde menfaatçi olmamamız lazım. Yan yana olmamız lazım. Diz dize olmamız lazım. Böyle bir günde böyle bir dostluk olması lazım. Birbirimize yardımcı olalım. İçeriye kapanmayalım. Dediğim gibi dışarıyı menfaatçılara ve hırsızlara bırakmayalım. Bırakmayalım kesinlikle. Birlikte savaşalım.
Bu bir yaşam mücadelesi savaşıdır. Unutmayalım. Hepimiz yaşamak için savaşacağız. Bugün yaşam ve ölüm günüdür. Unutmayalım ey vatandaşımız. Bir de ben medyaya da şuradan bir şey söylemek istiyorum. Medya bir haberi çok abartır, çok tedirgin haline getirir ya. Lütfen halkımızı, vatandaşlarımızı tedirgin etmeyin. Sizin önereceğiniz şey sadece şu olsun. Tedbirli olun, sağlığınıza dikkat edin. Bizim tek yapacağımız şey nedir? Tedbirli olmak, sağlığımıza dikkat etmek. Bunları yaparak aynı kaldığımız yerde hayatımıza devam edeceğiz. İşimize, gücümüze devam edeceğiz. Korkmayacağız, savaşacağız. Hiçbir şey yokmuş gibi hayatımıza devam edeceğiz. Etmek zorundayız. Etmek zorundayız. Bu bir günlük, iki günlük bir şey değil. Ne zaman biteceği de belli değil. Allah'ın emridir. Belki de bizim sonumuzdur. Belki de dünyanın sonudur. Bilemeyiz. Bilemeyiz. Ne yapacağız? Tedbirimizi elden bırakmayacağız. Sağlığımıza dikkat edeceğiz. Hastaneler buna çok dikkat etmesi gerekiyor. Özellikle her şey hastanede biter. Hepimiz diyelim ki Allah korusun o hastalığa yakalandık. Nereye gideceğiz? Hastaneye. Bizi yaşatacak kişiler kim? Hastane görevlileri. Doktorlarımız. Çok dikkat etmeleri gerekiyor. Ey halkımız! Sizden rica ediyorum. Tedirginliğe kapılmayın. Daha bugün birinci günümüz. Demek ki üç gün, beş gün, on gün, bir ay giderse bizim vay halimize. Ne yapacağız biz? Biz daha birinci günde böyleysek biz bitmişiz demektir. Direnmeyi bileceğiz. Biz güçlüyüz. Direniyoruz. Savaşıyoruz. Ölümden korkmuyoruz. Biz Türkiye'yiz ya. Türkiye'yiz. O lanet olası hastalıktan kurtulana kadar kendimize dikkat etmemiz lazım. Ne yapacakmışız?
Çok kalabalıkta durmayacakmışız. Söylenen bunlar. Ne yapalım? Hepimiz içeri mi girelim? Hepimiz içeri mi kendimizi kilitleyelim? Hı? Bu savaşı böyle mi yeneceğiz? Hayır. Biz böyle bunu yenemeyiz ki. Yenemeyiz. Ne yapacağız? Gerekenler neler var? Biz onları ön plana çıkararak onları uygulayacağız. Bu savaşla, bu lanet olası ölümcül hastalıkla nasıl baş edebiliriz? Bize o önerilerde bulunun ki onları uygulayalım sadece. Kendimizi içeriye tıkarak değil. Değil. Sayın seyircilerimiz, İnşallah en yakın zamanda bu virüsten kurtulmuş oluruz. İnşallah. Tek temennim budur. İnşallah ülkemizde hiç zarar, ziyan vermeden kurtulmuş oluruz. Çünkü bu virüs dört aydan beri var dünyada ve birçok can aldı. İnanın, yani ha bizim ülke ha başka ülke. Ben insana insan olarak bakarım. Yani çok can kaybı var. Kaç bin can kaybı oldu ben şu an tam olarak bilmiyorum. Ben herkes için üzülüyorum. Çünkü onlar da bir can taşıyor. Onlar da bizim gibi can. Yani şimdi Çin, Çin'in nüfusu yüksek deriz. Yani deriz ki yüz bin tane insan hani ölmüş de ne olmuş gibi söylemler oluyor. Ama şunu unutmayın. Tek bir can bile değerlidir. Tek bir can. O Çin nüfusu ne kadar kalabalık olursa olsun sonuçta herkes kendinden sorumlu. Ve herkesin bir bedeni, bir canı var. Örnek olarak ülkemizde seksen milyon kişi var. Değil mi? Ben tek canım. Doğru mu? Ben kendimi düşünüyorum. Yani hani kendimi düşünürüm derken yani e, seksen milyon veya bilmem nüfusu hani çok yüksek değil mi ya, Çin örnek olarak, yani nüfusu çok diye birkaç kişi ölsün kesinlikle demeyelim. Kesinlikle. Ben her zaman ölüme karşıyım. Her zaman da karşı olacağım. Her zaman.
Benim için en önemlisi insanlıktır. İnsanlık. İnsanlığın dışına çıkmayalım. Lütfen. Menfaatçi olmayalım. Halkımızla yan yana, el ele, kol kola, diz dize, sırt sırta olalım. Bu savaşı bu şekilde yenelim. Dediğim gibi fiyatlarda da örnek olarak bir arkadaşımızın parası yok. Üzerinde maskesi yok. Hani herkes artık maske takmaya başladığı anda. Diyelim ki o kişinin maskesi yok. Ne yapacağız? Benim maskem varsa onunki yoksa ben kendimde fazla varsa beş tane fazla veririm. Ücretsiz veririm. Parayla değil. Biz ne yapacağız? Birbirimize destek olacağız. Paralı yapmayacağız bunu. Ölümlü vakalarda ne yapacağız? Para geçmez. Geçmez. Bakın ülkemizde bir deprem olduğu zaman nasıl hepimiz arka çıkıyoruz, destek çıkıyoruz, yardım ediyoruz. Bu hastalıkta da aynı şekilde olacağız. Aynı şekilde olacağız ki üstesinden gelelim. Gelebilelim. Sayın seyircilerimiz, bunu anlatırken bile üzüntü içerisindeyim. Maalesef üzücü bir hastalık ülkemize kadar geldi. Hatta hatta söylemlere göre İzmir'imize kadar geldi. İzmir'de yaşıyorum ben. Ee, bakalım önümüzde daha neler çıkacağız. Yaşamımıza nasıl devam edeceğiz. İlerleyen zamanlarda tekrar tekrar videoları sizinle paylaşacağım. Pazar günü de bakalım halkımız bize ne diyecek. Hoşça kalın.